Çıkıyorsun galiba.
Hı hı. Geç oldu.
Mihriban Hanım hasta olduğuna göre Kaan'a kim bakıyor şu anda?
Babaannesi.
Babaannesi. Kaan'a bisiklet aldın ha?
Hı hı. Gelirken.
Çok güzelmiş. İnsanın çocuk olası geliyor. Doğum günü mü yoksa?
Hayır. Kaan'ın doğum gününü bu sene hastanede kutladık.
Her cümle aynı acıya çıkıyor değil mi? Sana sorduğum her soru, söylediğim her söz bana acı olarak geri dönüyor.
Ben de böyle olsun istemiyorum ama oluyor.
Kaan beni reddediyor, farkındayım.
Onur Bey lütfen.
Haklı ama. Ben de olsam reddederdim. Ona biraz zaman tanımak gerek.
Geç oldu.
Şehrazat, lütfen dinle. Seni anlıyorum. Kaan beni sevmedikçe, beni kabullenmedikçe senin bana evet demeyeceğini çok iyi biliyorum. Ama bir gün sevecek. Yeter ki izin ver. Kaan'ın beni sevmesi için bir fırsat tanı.
Babasını unutturma pahasına mı?
Hayır. Hayır asla.
Kaan bekliyordur. İzninizle. Açmadı bile. Ne yapacağım ben Mihriban abla?
<laughs> Sıkma sen o tatlı canını. Zamanla hediyeyi de açacak, yüzü de gülecek.
Kaan'cığım. Oğlum gelsene bana biraz. Kaan ne yapıyorsun oğlum?
Ben bunu odama koyacağım.
Utanırsan. Hiç insan da aşktan utanar.
Aşk değil ki.
Ya nedir? Kimdi?
O arıyor.
Ha. Açmayacaksan. Şehrazat bak. Sen sussan da burası konuşar.
Konuşmasın Mihriban abla. İstemiyorum konuşmasın.
<laughs> Hiç yürek ağıl dinler.
Alo.
Şehrazat?
Merhaba.
Merhaba. Açmayacaksın sandım.
Açtım.
Evet, açtın. Çok sevindim. Sesini duymak için aradım Şehrazat. Senin sesini duymak bana ümit veriyor. Şu anda yokluğunu hissettiğim tek şey sana dair bir ümit. Küçük de olsa.
Konuştuk bunları Onur Bey.
Hayır, konuşmadık. Sen sadece anlattın. Senin haklı sözlerin beni senden vazgeçirebilir mi sanıyorsun?
Onur Bey lütfen.
Hayır, susturma beni. Ben artık acıdan değil, sevgiden söz etmek istiyorum.
Ama
Söyle. Sana sevgimi kanıtlamam için ne yapmam gerektiğini söyle bana.
bir şey kanıtlamanıza gerek yok.
O zaman inanıyorsun, değil mi?
İnanmak zamanı geri almaya yetmiyor Onur Bey. Yaşanmış bir geceyi yaşanmamış yapmıyor. Neden beni anlamak istemiyorsunuz?
Anlıyorum. Ama inanmak en büyük başlangıçtır Şehrazat. İnsan önce inanır, sonra adım atar. Bana inanıyor musun? Sessizliğini inanmana mı yormalıyım?
Hiçbir şeye yormayın.
Anlıyorum. Bu istediğimden daha küçük bir ümit ama yine de ümit. Bana yarına kadar yeter. Ha, Kaan nasıl? Beğendi mi oyuncağını?
Açmadı.
Ama açacak, merak etme.
Hayatta hiçbir şey senden daha değerli değil oğlum. Hiçbir şey.
Şehrazat, gençlik kelebek gibidir. Kelebek bir neçe gün yaşayar. Gençliğin ömrü de o kadar kısadır. Bir bakacaksan ki yaş geçmiş, uşaq büyümüş. Sen kalmışsan yapayalnız. Onur Bey seni çok sevir Şehrazat. Yürekten sevir.
Nasıl emin olabiliyorsun bundan Mihriban abla?
<laughs> Gözler her şeyi anladır. Onur Bey'in de gözleri anladır. Gönlünün kapılarını kapatma, açık tut Şehrazat.
Olmaz. Mümkün değil. Olmaz.
Niye? Sen onu sevmirsen?
Hayır, sevmiyorum.
Ben öyle gelir ki gönlüm başka bir şey söylüyor. Ama dilim başka bir şey söylüyor.
Sevemem Mihriban abla. Olmaz. Hem Kaan'a baksana.
Ama ben demirəm ki yarın git ona evet de. Ama gönlünün kapılarını açık tut. Ha? Hayat sana en güzel hediyesini verecek. Hı?